Bugünlerde çokça duyduğum ve sıkça karşılaştığım bir soru. LGS'de nasıl daha başarılı olabilirim? Neler yapmalıyım? Motivasyona ihtiyacım var. Bu konuyla ilgili gerçekten nasıl aydınlanabilirim? Nasıl farkındalığım uyanır diyorsanız doğru videodasınız arkadaşlar. Eğer bu 6 maddeyi uygularsanız gerçekten daha başarılı olabileceğinizi düşünüyorum. LGS'de nasıl daha başarılı olabilirim? Netlerimi nasıl arttırabilirim diye düşünüyorsanız doğru videodasınız, doğru yere geldiniz. 6 maddede 6 önemli hususu açıklayacağım. Aslında belki yüzlerce neden vardır ama ben bunu 6 önemli maddeyi sıralamak istiyorum. LGS'de başarılı olmak isteyen bir insan nelere dikkat etmelidir? Tam 6 maddede açıklıyorum. Öyleyse videoya geçelim arkadaşlar. Öyleyse video başlasın. LGS'de başarılı olmanın birinci kuralı kişi kendisine karşı dürüst olmalı. Gerçekçi olmalı. Nedir gerçekçi ve dürüst olmak? Bazı öğrenciler ders çalıştığını zannediyor. Maalesef bu gerçek bir ders çalışma sistemi değil. Ben etrafımda bazen onlarca öğrenci görüyorum, dershanemde görüyorum veya sokakta karşılaşıyorum. Bu çocuklar ders çalıştıklarını zannediyorlar. Hayır. Doğru ders çalışma yöntemine sahip değilsiniz, gerçekçi değilsiniz arkadaşlar. Kendinize karşı dürüst olun. Ayrıca matematik dersinde iyi bir dinleyici değilsiniz veya diğer derslerde iyi bir dinleyici değilsiniz. Bu yüzden LGS'de zorlanıyor olabilirsiniz. Bu benim birinci maddem. Birinci maddemiz gerçekçi olalım arkadaşlar. Şimdi ikinci maddeye geçelim. LGS'de ikinci madde bahanelerden kaçınmak. Kimi çocuklar LGS'ye çalışmamak için veya LGS'deki başarısızlığına kılıflar bularak bunu çevresine anlatmaya çalışır. Birkaç tane sayalım isterseniz. Deneme sınavı olurken çok gürültü oldu. Bu yüzden başarılı olamadım. Evet, böyle bir neden olabilir. Deneme sınavına iyi hazırlanamadım çünkü eve misafir geldi. Bu olabilir. LGS sınavında başarılı olamadım çünkü matematik öğretmeni dersi iyi anlatmıyor. Hiçbir şey anlamıyorum. Bu bir neden olabilir. LGS sınavına çalışamıyorum çünkü çalışma masam, çalışma odası yok. Onlara sahip değilim. LGS sınavına çalışamıyorum. LGS'de başarısızım çünkü ailem beni anlamıyor. Annem babam beni sevmiyor. Arkadaşlarım beni sevmiyor. Kurstaki öğretmenlerim iyi anlatmıyor. Doğru kitabı bulamadım. Gibi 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 yüzlerce neden sayabiliriz. Arkadaşlar, bahanelerden kaçınmayı öğrenmeniz gerekiyor. Lütfen eğer gerçekten LGS kazanmak istiyorsanız lütfen şu bahanelerden sıyrılın. Gerçekten LGS çalışın. Yapmanız gereken tek şey kitabınızı almak ve çalışmak. Size sadece zaman kaybettirecektir. Diyelim ki bu saydığımız nedenlerden birkaçı doğru. Bunları araştırırken bile müthiş zaman kaybedeceksiniz. Yani yeni bir kitap bulmak, yeni bir öğretmen arayışı, Öğretmenin iyi anlatmadığını düşünmek, ailenin kötü olduğunu düşünmek, çalışma odasının olmadığını düşünmek size sadece zaman kaybettirecektir. Evet, bu şartlara sahip olabilirsiniz. Hiçbir şeyiniz olmayabilir. Ama Mümin Sekman'ın kitabında ne diyordu? Rağmenciler kitabında her şeye rağmen bunların üstesinden gelebiliyorsan zaten başarılısın demektir. Rağmenciler kitabından bahsedelim. Orada ne diyordu? Rağmenciler, her şeye rağmen başaranlar, LGS'yi başaranlar veya bir iş kuranlar, zengin olanlar, her şeye rağmen başaranlar. Bir de saydıcılar var. Yani saydıcılar ne oluyor? Bahane sayanlar. İşte kitabım yoktu, öğretmen yoktu, çalışma odam yoktu, çalışma masam yoktu. Yüzlerce bahane sayan öğrenci tipleri. Bu tür bahanelerden kaçının. Eğer bahanelerden kaçınıyorsan ve kendine karşı dürüst oluyorsan gerçekten bu işi başarabilirsin. Üçüncü, LGS'de başarılı olmanın üçüncü kuralını açıklıyorum. Üçüncü kural matematik dersinin önemi. LGS'de öyle bir gerçek var ki matematik sınavı LGS öğrenciler için çok önemli. Matematikte çok yapan öğrenci birçok rakibini geride bırakıyor ve daha yüksek puan alıyor. Neden böyle oluyor? Çünkü matematik dersini her öğrenci yapamıyor. Bu nedenle matematik dersi ön plana geçiyor LGS'de. Öyleyse öğrenci ne yapmalı? Diğer dersler yerine matematiğe daha çok çalışmalı. Diğer derslere Türkçe, fen, İnkılap tarihi, İngilizce derslerine 1 saat çalışıyorsa matematik dersine 2 saat zaman ayırmalı veya her dersten 100 soru çözüyorsa matematik dersinden 200 soru çözmeli. Gelelim dördüncü maddemize. Dördüncü madde. Dördüncü maddemiz nedir? Dördüncü madde örnek sorular çözülmeli. Milli Eğitim'in yayınladığı örnek soruları çözerek aslında sorular hakkında, gelecek çıkacak sorular hakkında fikir sahibi olabilirsiniz. Bu da yetmiyorsa geçmiş yıllarda çıkmış sorulara bir göz atabilirsiniz arkadaşlar. Tüm bunları yapmak size sorular hakkında bilgi verecek ve fikir sahibi olmanızı sağlayacaktır. Ne diyoruz? Dördüncü maddemiz örnek soruları çözmek, çıkmış soruları çözmek. Şimdi de beşinci madde gelsin. Beşinci maddeye gidiyoruz arkadaşlar. Beşinci madde. Zaman kontrolünü doğru yapmak, zamanın kontrolünü sağlamak. Bunu nasıl yapacağız? Neden bu önemli? Çünkü deneme sınavı çözerken zamana hakim olmalıyız arkadaşlar. Eğer zamanı doğru kullanamazsak bütün emeklerimiz boşa gider. Peki bunu nasıl yapmalıyız? Evde kendimize süre tutarak, dakika tutarak denemeler çözmeliyiz. Biliyorsunuz ki sözel 50 sorudan oluşuyor ve 75 dakika sürüyor. Sayısal ise 40 sorudan oluşuyor, 80 dakika sürüyor. Evde aynı bu süre durumunu uygulayarak denemeler çözmeliyiz. Farklı denemeler.
Mesela diyelim ki evde bunu uyguladık. Bir tane deneme uyguladık ama zamanı yettiremedik. Peki ne yapabiliriz? Bir fikriniz var mı? Eğer bir fikriniz yoksa ben size söyleyeyim. Bildiğiniz sorulardan başlayabilirsiniz. Yani en iyi yapabildiğiniz dersten başlayın öncelikle. Çünkü niye? En iyi yapabildiğiniz dersi önce yaparsanız en azından en iyi bildiğiniz dersi kurtarmış olursunuz. Sonra ikinci iyi bildiğiniz dersi doğru geçin. Bu da o dersi de kurtarın. Sonra en son, en çok zorlandığınız derslere bakın arkadaşlar. Bu da size zaman kazandıracaktır. Bunun dışında ne yapılabilir? Bilemediğiniz soruları hemen atlayın. Hemen bildiğiniz sorulara geçin. Çünkü zaman çok değerli. Bari bildiğiniz soruları kurtarın. Asla diğer soruları görmeden sınavınız bitmesin. Bu sizi ayrıca üzecektir. Altıncı maddemiz ve son maddemiz. Altıncı madde ve son maddeye gidiyoruz. Altıncı maddemiz nedir? Evet, geldik şimdi altıncı maddeye. Altıncı maddemiz çokça duyduğumuz, çokça gördüğümüz bir kavram. Pozitif olmak. LGS'ye bakış açımızı değiştirmeliyiz. Evet, LGS çok zor bir sınav. Nasıl pozitif olabiliriz? Bununla ilgili çevremizden yardım alabiliriz. LGS bunalımı taşıyor olabiliriz. LGS'yi bir yük olarak görebiliriz. Bu bizim canımızı sıkıyor olabilir. Veya ders çalışmak zorunda kalmak, ders çalışmak zorunda kalmayı hissetmek duygusu bize ağır gelebilir. Böyle bir durumda ne yapabiliriz? Tabii ki en yakınlarımızla bu durumu konuşabiliriz. Mesela çevremizde daha önce LGS'yi kazanmış, üniversite sınavını kazanmış, yakınımız olarak gördüğümüz abilerimiz, ablalarımız, bunlarla bu durumu paylaşabiliriz. Onlar en azından bize fikir vereceklerdir veya bizi dinleyeceklerdir. Bu bile bizi rahatlatır aslında. Bu durumu anne veya babamızla paylaşabiliriz. En kötüsü onlar da bize fikir verecektir. Bu olabilir. Tüm bunlar yetmiyorsa bize rehber öğretmenimizden, okuldaki rehber öğretmenimizden, kurslardaki rehber öğretmenlerimizden yardım alabiliriz. Bu da bize iyi gelecektir. Çünkü onların bildiği, bizim göremediğimiz farklı şeyler olabilir. Onlar bize durumu açıklayacaktır zaten. Eğer tüm bunlar da yetmiyorsa psikolojik destek alabiliriz. Son çare artık. Kimse bu duruma düşmez bence. Motivasyon videoları izleyebiliriz. Çünkü yüzlerce LGS sınavı kazanmış, onlarca LGS sınavı kazanmış öğrencilerin videoları var. O videoları izleyerek kendimize bir yol çizebiliriz arkadaşlar. Videomu da çok uzatmak istemiyorum. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Lütfen bu 6 maddeyi uygulayın. Kendinize uygulayın, hayatınıza uygulayın. Ama hiçbirini es geçmeyin bence. Çünkü bunlar size güç katacak, LGS'de daha başarılı olmanızı sağlayacak diyorum. Öyleyse bir başka videoda, bir başka LGS videosunda görüşmek dileğiyle diyoruz. Şimdilik hoşça kalın. Yüksek netler dilerim. Yüksek puanlar dilerim arkadaşlar. Hoşça kalın.